Merhabalar kıymetli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda beni izleyen arkadaşlarımı neler bekliyor olacak? Güzellikler sizleri bulsun. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Ve tabii ki kolektife niyet ediyoruz sevgili arkadaşlarım. Lütfen kendinize uyumlu bulduklarınızı kabul edin. Uymayanları da evrene gönderin. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Çok güzel günler sizlerin olsun. Ve tabii ki özel fal baktırmak isteyen arkadaşlarım Instagram hesabını hemen falımızın altına bırakıyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Hadi bakalım, niyetler yapılsın, dilekler tutulsun. Bakalım fincanımız sizlere neler söyleyecek sevgili arkadaşlarım. Hiç vakit kaybetmeden hemen fincanınıza geçiyoruz. Oldukça yoğun bir fincan. Şöyle göstereyim. Vallahi nereden başlasam? Nereden başlayacağımı şu anda bilemedim arkadaşlarım. İki kişi, yani bu iki kişinin aslında niyeti ve amacı belli. Birlikte olmak. Her iki tarafta bunu isterken hemen üstlerinde bir kadın resmen donatıyor arkadaşlar. Sağdan sola, yukarıdan aşağıya, önden arkaya donatan birisi var. Yani içten içe sihir yapan, büyü yapan birisi var, bir kadın var. Bu çift ayrılsın diye. Bakın açık açık söylüyorum size işte. Bu kişinin adında ya da soyadında F ya da E harfi var. Bu kadının. Bu çifti ayırmak niyetinde. Bakın ister evli olsun 10 yıllık, ister 20 yıllık evli olsun. Baştan beri bu çiftleri içe almamış. Yani ikisinin bir arada olmasını istemeyen bir kadından bahsediyorum. Elinden geleni bugüne kadar yapmış. Eline hiçbir şey geçmemiş. Bundan sonra da yapmaya gayret gösteriyor ama bu çifte zerresi uğramıyor arkadaşlar. Çünkü bu çift önlemlerini zaten almış. Yani bu kadının bence az çok huyunu falan suyunu bildikleri için bunlar önlemlerini ve tedbirlerini almışlar. Ben size söyledim harflerini. Muhakkak ki etrafınızdaki bu kadında bu harflerden bir tanesi bile mevcut diye düşünüyorum. Hemen burada, yani burada resmen satrançın taşları çıkmış. Kale çıkmış. Kale gibi sağlamsınız. Kale gibi yıkılmazsınız. Ta ki kaleyi fethetmeye gelen içinizdeki yanı başınızdaki düşmanlara yenilene kadar. Fazla uzağa hiç gitmeyin. Fazla uzaklarda hiç aramayın. Yanı başınızda belki bir nefes kadar yakın.
Yani aslında kaleyi içten içe fethetmek istiyorlar. Kaleyi içten bitirmek istiyorlar. Size direkt de zarar verebilirler. Ama onlar sizi bildikleri için, tanıdıkları için içten içe şu anda bütün iyi niyetlerini gösteriyorlar. Fakat ben inanmıyorum. Yani böyle bir iyi niyete inanmıyorum. Zaten siz maddi olarak, manevi olarak bir zarara uğruyorsanız ve bunun kimden çıktığını bilemiyorsanız sonuç belli diye düşünüyorum arkadaşlarım. Şimdi hemen şu fincanımızın ortasına şuraya bakmak istiyorum. Bakın bir erkek gitmeye çalışıyor. Kadın da arkasından baka kalmış. Yani bu erkeğin gitmesini mi istiyor yoksa giden erkeğin dönmesini mi istiyor bilemiyorum. Şu anda tam bir muamma aslında. Tamamen iki kişi de birbirlerine olan artık neleri bitti ki bu kadar bu erkek kızacak boyutta gitmiş. Ya da bir hata mı yaptı? Yani kimsenin yüzüne bakacak hali mi yok? Yani bundan dolayı da olabilir tabii ki. Vallahi erkeklere akıl sır erdirilemiyor arkadaşlarım. Bazen çok iyiler, bazen berbatlar, çok kötüler. Tabii ki bu yeri geliyor. Kadınların hepsini aynı kefeye koymuyorum ama bazen kadınlar da hatalar yapabiliyorlar. Ama bu erkeklerin yaptıkları bir değil bini aştı. Yani böyle erkeklere ömür billah nasıl tahammül edilir? Orası da tartışılır tabii ki arkadaşlarım. Şimdi burada bakın arkadaşlar, iki tane iri yapılı kadın var. Ortalarında ince, zayıf bir erkek var. Vallahi aralarında sıkışmış gibi. Aralarında kalmış. Yani bunlar demek ki uzun yıllardan bir birlikte olan bir çiftti. Bu erkek bu iki kadın arasında kaldı. Yani ya ablasıdır bu erkeğin ya annesidir. Bir taraftaki de eşidir diye ümit ediyorum. Kalmış ve hala kalmış. Kalmaya da devam ediyor. Sanki arasında sıkışırken zapzayıf kalmış arkadaşlar. Çok zayıflamış. Yani artık öfkeden mi, sinirden mi bilemiyorum. Baya bir zayıflamış gördüm. Şimdi burada böyle yeni daha oluşum aslında. Bugün yarın bir hamile haberi alacaksınız. Arkadaşlarım bu daha yeni bir, yani bir aylık ya da 1,5 aylık maksimum, onun yukarısı değil inanın. Kendi bile yeni öğrenecek. Tabii ki kendi bile yeni öğrendikten sonra herkese bunu dile getirecek ve söyleyecek. Çok daha yeni. Şu anda belki izleyen arkadaşlarım birçoğunuz hamile bile olabilirsiniz. Yani eğer istiyorsanız tabii ki. Belki de yeni yeni bu haberi alacaksınız, duyuracaksınız. İnşallah Allah'ın izniyle her zaman güzel haberler verin sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada yani bir rüzgar desem değil, hortum desem değil. Acayip bir şey. Sanki böyle bir saat esiyor, gürlüyor. Ondan sonra tam anlamıyla sakinlik.
Tabii ki bu esip gürleyen bir kadın. Şu anda yanında bir erkek yok. Esip gürlüyor çünkü neden? O bir şey dediği zaman, bir şey söylediği zaman, o yapılmadığı zaman çok sinirleniyor ve öfkeleniyor. Kendi çapında tanınan bir insan, bilinen bir insan ve bu yüzden de sevgili arkadaşlarım aslında bir şey yapılmadığı zaman ya da ona karşı gelindiği zaman çoluğu olsun çocuğu olsun hiç fark etmez. Aynı tepkiyi zaten gösteriyor. Fakat bu kadının işleri yolunda gidiyor şükür, maddi olarak sıkıntısı yok ama ilişkiler yönünden baktığımda tam bir sarpa sarmış. Yani onun yüzünü güldürmeyen ilişkileri, yaşadığı ilişki daha doğrusu. Yani paçayı zor kurtarmış. Tabii ki onun da bir istediği var. Yani intikam demeyelim ama bir söylemek istediği son sözü tabii ki olacak. Ve o son sözü de muhteşem olacak diye düşünüyorum. Şimdi burada bir girdap. Bu girdap sizin aslında yürüdüğünüz yolun girdabı arkadaşlarım. Kah gülüyorsunuz, kah ağlıyorsunuz. Yeri geliyor çiçekli bir bahçeden yürüyorsunuz. Yeri geliyor fırtınaların olduğu bir bahçeden yürüyorsunuz. Yani bu sizin hayatınıza sunulan aslında şanslar ya da şanssızlıklar. Her iki taraftan açısından da değerlendirirsem şanssız olmayı bugünlerde kabul etmiyorsunuz. Yani bugünlerde aslında eskisinden daha çok şansa ihtiyacınız olduğunu düşünüyorum. Ve bu yüzden inşallah şans hiç yakanızı bırakmasın arkadaşlarım. Yani burada resmen dört ayak üstüne düşen birisi var. Dört ayak üstüne düşmüş. Her şeyden mi bir insan kurtulur? Her şeyden mi bir insan sıyrılır? Sıyrılıyor vallahi arkadaşlar. Gerçekten sıyrılıyor. Ve bu çok akıllı, çok kurnaz ama insanlara kötülüğü olmayan bir insan ve kendisine de yok. Yani öyle yaşamayı tercih ediyor ve öyle yaşıyor. Özellikle şu omuzlarında saçları olan bayan takipçilerim, yani kısa saçlı bayan takipçilerim, bir iş vardı. Bu işle alakalı bir aydan beri üstüne daha fazla düşmeye başladınız. En az kendinize güveniniz kadar güvendiğiniz başka bir insan da var. Gözünüz kapalı bazı şeyleri o kişiye emanet edebiliyorsunuz. Ama daha bu işin neticesi bir sonuca bağlanmamış. O yüzden birazcık kafanız karışık bu iş konusuyla alakalı. Ama yakın zamanda çözüme kavuşacak diye diliyorum arkadaşlar sizler için. Hadi bakalım tabağımız bize ne söyleyecek? Şu da tabağımız.
Hep bir kargaşa, hep bir tartışma. Yani hanenizde çok büyük tartışmalar var. Ses yükseltmeleri var. Yani birisi bağıra bağıra konuşurken ya da kavga ederken diğer taraf susmuyor. Her iki tarafta birbirine bağırıyorlar. Yani saygı nasıl olabilir bu hanenin içinde bilemiyorum. Saygı geçilmiş artık arkadaşlar. O devre dışı bırakılmış. Çünkü bu kadar tartışmanın yaşandığı yerde muhakkak ki kötü kelimeler de geçiyordur diye düşünüyorum. Yani en azından herkes birbirinin huyunu biliyordur. Ve ona göre davranılmalı. Eğer olmuyorsa da bu öfke nöbeti geçiren insanların da tedavi olması gerekiyor. Yani öfke öfke de bir yere kadar. Karşısına bir insan gelir, yani o bardağı taşıran son damla olur. Böyle ona gününü gösterir. Tabii ki bu durumlar da yaşanmıyor değil. Ben inşallah kavgasız, gürültüsüz çok güzel bir hafta diliyorum hepiniz için arkadaşlarım. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.